Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Güzel bir video izlemek istiyorsanız doğru kanaldasınız. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olağanüstü çok güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenmiş olursunuzdur. Sevilen oyuncularımız güzel restoranda birlikte yemek yediler değerli izleyicilerim. Kameramanlarımız tarafından çok güzel görüntülendi sevilen oyuncularımız. Umarız sizler de sevilen oyuncularımızı beğeniyorsunuzdur. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.